Ve uzun bir süredir tartışma konusu olan sokak hayvanlarına yönelik yasal düzenlemeye son şekli de verildi sevgili izleyenler. 17 maddelik kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na da sunuldu. Teklifte başıboş sokak köpeklerinin uyutulmasına ilişkin bir madde de yer almakta.
Yasa teklifimiz toplam 17 maddeden oluşuyor.
Uzun zamandır üzerinde çalışılıyordu. AK Parti başıboş sokak köpeklerine ilişkin teklifi Meclis Başkanlığı'na sundu.
Temel kanunumuzun amacı sadece hayvanları koruma değil, onun yanında merkezinde insanlarımızı koruma ve aynı zamanda da sokak güvenliği sağlama şekliyle beraber bir tanımlamaya getiriyoruz.
Yasa teklifiyle barınaklara alınan köpekler öncelikli olarak sahiplendirilecek. Kuduz riski taşıyan hastalıklı hayvanların uyutulması da tedbirler arasında yer alıyor.
Bu sahipsiz köpeklerin ötenazi yoluyla da mevcut bakım evlerinin yaşam kalitesinin, barınma imkanlarının niteliğinin artırılması, orada da sağlıklı hayvanlarımızın daha iyi imkanlarda bakılması için bu hayvanların ötenazi yoluyla da hayatlarına son verme noktasında bir imkan tanıyoruz.
Sokak hayvanları ile ilgili yeterli çalışma yapmayan belediyelere ve köpeğini sokağa atanlara da para cezası kesilecek.
Bu uygulamayı yapmayanlara da 6 aydan 2 yıla kadar yapımı öngören hapis cezası öngörüyoruz.